Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz uzun zamandır MG4 aracımızla uzun yol videosu paylaşmamıştım. Çünkü Ege tarafında herhalde göstermediğim yer kalmadı diyebiliriz. Yüksek süratlerde çok dikkat ederek soğuk havada, sıcak havada her türlü o güzergahta, o lokasyonda tüketimleri sizlerle en şeffaf şekilde gerçek deneyimler şeklinde paylaştım. Bugün hava yine 15-16 derece, tam böyle gerçek değerleri alacağımız hava sıcaklığı varken dedim ki Deniz, hiç görmediğimiz, bu arabanın da hiç görmediği bir lokasyona gidelim. Size de göstermek istedim bunu. Neresi burası? Bolu Highway Outlet Alışveriş Merkezi. Biliyorsunuz burası şarj cenneti olarak da geçiyor. Ben de istedim ki İstanbul'dan yaklaşık bir 240 kilometre yanılmıyorsam nasıl bir tüketim olacak? Bunu sizlere bu hava sıcaklıklarında gerçekçi şekilde göstermek istiyorum. AC şarja geldim. Aracımız şu an %100 oldu. Artık 2.8 kW'lara düştü. Yani sonuna kadar dolsun diye bekliyorum, orası sıfırlansın. Ondan sonra yolculuğa başlayacağım. 100-110 kilometre Eco modda sakin kullanımda bir yolculuk olacak Anadolu Otobanı üzerinden. Sizlere de anlık şekilde yolculuk boyunca tüketimler ne durumda, 740 metre gibi bir rakıma çıkarken tüketimler nerelere çıkıyor, bunları paylaşmaya çalışacağım. Çünkü birçoğunuz belki de bu lokasyonu kullandığı için nasıl bir tüketim olduğunu bu yolculukta merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben şimdi şarjdan arabayı alacağım. Yolculuğa başlıyorum. Yolculukta görüşmek üzere. Sizden ricam, abone değilseniz abone olup videoları da paylaşıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Algoritma gereği bu gerçekten bana büyük destek verecektir. Ayrıca canlı yayınları takip edenler bilir. Süper Chat, Süper Sticker'la bana hep destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bu desteklerinizi de farklı arabalarla farklı rotalar çizerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu hep sizlere anlatıyorum. O yüzden kanala destek olmaya devam ederseniz bu şekilde çok mutlu olurum. İlerleyen günlerde farklı sürpriz arabalarla gene karşınızda olacağımı da şimdiden söylemek istiyorum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Evet, yolculuğumuz başladı. E5 üzerinden Gebze'den sonra otobana giriş gösteriyor harita. 2 saat 28 dakika süreceğini söylüyor. Kuzey Marmara'dan 8 dakika daha hızlı diyor ama hiç Kuzey Marmara'ya açıkçası giresim yok. Hem E5 trafiğinde nasıl bir tüketim oluyor onu da size göstermiş olurum. Ondan sonra otobana bağlanınca tüketimler nerelere geliyor, bunları da canlı canlı görmüş oluruz. Bence güzel bir deneyim videosu olacak diye düşünüyorum. Ben yolculuğa devam edeyim. Şimdi E5'e bağlanıyorum. E5'te biraz kilometre yaptıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Bütün verileri de sıfırladım. Bakalım nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. Görüşürüz.
Yolculuğa devam ediyorum. Dediğim gibi E5'ten gideceğim ve Gebze'de otobana bağlıyor. Öyle gösteriyor dediğim gibi navigasyon. Şu ana kadar daha 8.6 kilometre olabildi. Çünkü trafik var. Yani şehir içinde tabii ki yüksek hızlara çıkamayacağız. Daha çok yeni veriler. Şu an 16'lara indi. Tabii sıfırladığım için çok yüksekten başlıyor araba, onu da belirteyim. Bu gitgide hele böyle trafik devam ettiği sürece tüketim çok aşağılara inecektir. Size belirli kilometrelerde şehir içinde nasıl bir tüketim alıyorum, otobana çıkınca otobanda nasıl bir tüketime ulaşıyorum, bunları adım adım göstereceğim. Bu video böyle gerçekçi, şeffaf şekilde bir deneyim videosu olacak. 2 saat 17 dakika süre veriyor. Şuradan da göstereyim. Gebze tarafından otoban E80 Anadolu Otobanı'na bağlanarak yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdi biraz trafikte kalacağım. <laughs> O yüzden buraları hızlıca geçiyorum. Otobana doğru hızımızı arttırdığımız yerlerde gene sizlerle sohbete devam edeceğim. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Trafikli yollardan çıktım. 32.8 kilometre oldu ve şu an ortalamamız 14.6'lara düştü. İşte gitgide bu dengelenecektir. Hep anlatırım biliyorsunuz. Böyle kısa mesafede çok bu işler belli olmuyor. 2 saate yakında bir yolum kaldı. İleriden şimdi beni yavaş yavaş otobana sokacak ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Dediğim gibi şu an 33 kilometre ve 14,5 kWh ortalamayla yolculuğumuza da devam ediyoruz. Şu şekilde. Bakalım otobanda herhalde bir trafik olmayacaktır. 100-110 kilometre hızlarda Eco modda tüketimler nerelere gelecek? Bunları size göstermeye devam edeceğim. Ben yolculuğa devam ediyorum. Görüşürüz. Evet, hemen bir Z raporu <laughs> diyelim. Şu an Körfez'i geçiyorum. Şöyle göstereyim. Hereke çıkışını geçtim. 50 kilometreyi tam geçtiğim an size son verileri vermek istiyorum. 90-100 aralığında gidiyorum. Eco moddayım ve 51 kilometre oldu. 13.1 kilowatt saat ortalamayla şu anlık gidiyorum. Dediğim gibi 90-100 kilometreler zaten hani şu yolda çok yüksek hızlara tabii ki çıkanlarınız vardır ama hani ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Bu da zaten benim kullanımıma göre bir deneyim olacak her zaman olduğu gibi. Şu an 13'lerdeyiz ortalamamız. Tırmanma başladıkça büyük ihtimalle tüketim de artmaya başlayacaktır. Bunları genellikle böyle her 50 kilometrede bir size göstermek istiyorum. Şu an 1 saat 44 dakikalık bir yolum kaldı. 173 kilometre kaldığını gösteriyor. Bataryam %86 kaldığını gösteriyor. Yol bilgisayarının verdiği veriye göre de 317 kilometre daha gidebileceğimi söylüyor. Bu kullanımlarla yani tabii ki buna baktığımız zaman her türlü yeteceğini anlayabiliyorum. Ama kilometre tabii sürat arttıkça bu veri çok değişecektir. Şu an genellikle 90-100 kilometre hızlarda yolculuğuma devam ediyorum. Her 50 kilometrede bir yaklaşık size bilgi vermeye devam edeceğim. Böyle güzel bir güneşli körfez manzarasıyla yolculuğuma devam ediyorum. Görüşürüz. Yolculuğum keyifle devam ediyor. Anadolu Otobanı'nı özlemişim ya. Çok uzun zaman oldu kullanmayalı. Hemen size son verileri vereyim. 101-102 kilometre oldu. Şu an ortalamam 14.2 kWh ve %70 bataryam kaldı. Yol bilgisayarı bu kullanımla hala 258 kilometre gidebileceğimi söylüyor. Şu anda tam Sapanca Gölü'ne gelmiş bulunmaktayım bu arada. Evden çıktım, 102 kilometre oldu. Sapanca Gölü'ne geldim. Bolu'ya 1 saat, Bolu Highway'e 1 saat 7 dakika sürem var. 121 kilometrede bir yol gösteriyor. Her türlü yetecektir. Ya bu yolu çok seviyorum ben bu arada. Şimdi eskiden bu yolları çok kullanırdım. Onlar canlandı kafamda. Sol taraf, şu taraf Sapanca Gölü. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arada gözüküyor. Sağ taraftan da böyle Tren yolu geçer. Bazen trene falan da denk gelirsiniz. Ya ben çok keyif alıyorum bu yoldan. Bu arada şeyin de bilgisini vereyim. 100-110 kilometre hızlarda tutmaya çalışıyorum hızımı. Şu an sizle konuşuyorum diye biraz 80-90'lara indim. Normalde 100-110 aralığında gitmeye çalışıyorum. Şu şekilde de son durum 14.1 ortalama kilowatt saat şu ana kadar. Tabii bu söylediğim gibi Bolu'ya doğru tırmanma artacağı için çok yüksek ihtimal tüketim yukarı gidecek diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl bir tüketimle yolculuğumuza devam edeceğiz ve tamamlayacağız. Size en gerçekçi deneyimi biliyorsunuz göstermeye çalışıyorum. Ben güzel, güneşli, ne çok soğuk ne çok sıcak bir havada yolculuğuma devam ediyorum. Görüşürüz. Hemen bir Z raporuyla araya giriyorum. Şu an 157 kilometreyi gördük. %52 batarya kaldı ve 190 kilometre daha menzilim olduğunu söylüyor yol bilgisayarı. Şu an hep tırmanıyorum doğal olarak Bolu'ya doğru. 14.6 kWh 100-110 aralığında tutmaya çalışıyorum. Sizlerle böyle konuşurken biraz hızımı azaltıyorum doğal olarak. Şimdi size şeyi de göstereyim. 65 kilometre kaldı. 37 dakikam var. Yani navigasyonun söylediğinden farklı bir şekilde gitmiyorum. Onu söyleyeyim. Hız olarak hiç öyle bir şey derdim de yok. Az yaksın, az tüketsin diye çok dikkat ediyorum gibi bir duruma da hiç girmedim. Gördüğünüz gibi Düzce'ye yaklaştık. Yolculuk şu an güzel gidiyor. Hava bir an güneşliyken bulutlar ve yağmur atıştırmaya başladı. Hatta bir ara bir sağanak da yaptı. Dediğim gibi şu an 159 kilometreye gelmiş bulunuyorum. 14.6 kWh ortalamayla tırmanışımıza devam etmekteyiz. Ben yola devam ediyorum. Artık Bolu'da görüşürüz gibi duruyor. <laughs> Orada son bir kapanış ve genel yorumlamamı yaparım. Görüşürüz.
Evet, highway'e ulaştım. Yağmur da bayağı başladı. Tabii rakım da yükseldikçe normal havanın bozması. Hemen size son veriyi göstereyim. 221 kilometre yol yaptım. 16.4 kWh ortalamayla highway'e ulaştım. İstanbul Maltepe'den 100-110 kilometre hızlarda genellikle gelmeye çalıştım otobanlarda. %24 şarjım kaldı. Tabii son rakım yükseldiği için, tırmanma olduğu için hızlı bir düşüş oldu bataryada. Ama 63 kilometre daha gidebileceğimi söylüyor. Yani hiç zorlanmadan Bolu Highway'e ulaştım. Burası da şu şekilde. Tabii yağmur da var ama işte bakın sizler için neler çekiyorum. Öyle sadece masa başından anlatmıyoruz. Bu kanal öyle kurulmadı biliyorsunuz. Şöyle ıslanıyoruz biraz ama göstereyim burayı da. Şöyle güzel bir şarj imkanı olan her yer bomboş şarj. Bak işte İzmir otobanında özlediğimiz durumlar bu. Yok işte şarj istasyonu boş mu acaba falan diye düşünmeyeceksin. Bak geliyorsun, Trugo'lar bomboş. E-şarj bomboş. İşte burada ne var? Voltran bomboş. Tesla'lar bomboş. On şarj şurada üstü kapalı yer yapmış. Ya gerçekten çok güzel ortam. Ama ben şu an sırılsıklam oldum. <laughs> Arabanın içine geçeyim. <laughs> Şunu kamerayı da bir silelim. Ya bu şartlarda sadece siz görün diye buraya geldim. O yüzden bir beğeni, abone değilseniz abonelik rica ederim. Paylaşırsanız da videoyu çok sevinirim. Son hemen veriyi de tekrar edeyim size. 221 kilometre yol yaptım. 222 hatta 16.4 kWh ortalamayla buraya ulaştım. Şunu da belirteyim, yolun çoğu 13-14 kW ortalamalarla geçti. Hatta şehir içinde 12'lere düşmüştüm. Ne zaman ki bu son artık Bolu'ya doğru tırmanma başladı, orada 15 ve üzerine 16'lara kadar gelmiş olduk. Yani son 40 kilometrede bu ortalamalara çıktığını da söylemem gerekiyor. Böyle rakım farkı olmayan yolculuklarda çok daha uzun menziller alabileceğinizde bu araçla ve bu hızlarda net söyleyebilirim ki çokça kez bunu gösterdim. Canlı yayınları kaçırmamak için abone olup destek vermeyi lütfen unutmayalım. Masa başında yaptığım yayınlara verdiğiniz destekle bu tarz rotalar daha da fazla olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.